İslam ordusu karargahı günlerden cumartesiydi. Peygamberimiz atından indi, yürüyerek sayıca az, iman ve cesarette büyük ordusunun saflarını bizzat tanzim etti. Sağ ve sol kanadı düzene soktu. İslam ordusunun arkasında Uhud Dağı vardı. Yüzü ise Medine'ye doğru idi. Resul-i Kibriya Efendimiz bu arada oldukça mühim bir yer olan Aynen Tepesi'ne 50 muharipten teşekkül eden bir okçu müfrezesini vaziyet almak üzere vazifelendirdi. Başlarına Abdullah bin Cübeyr'i tayin etti. Vazifeleri Uhud ile Aynen Tepesi arasındaki geçidi muhafaza etmek, düşmanın burada İslam ordusunu arkadan sarmasına fırsat vermemekti. Resul-i Ekrem okçulara şu emre verdi. Düşmanı yendiğimizi görseniz de size haber vermedikçe, adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayınız. Düşmanın bizi mağlup ettiğini görseniz de yine kesinlikle yerinizi terk edip yardımlarına koşalım demeyiniz. Bu emir ve talimatları iki sefer tekrarlayan Peygamber Efendimiz daha sonra okçulara kuşların cesetlerimizi kapıştıklarını görseniz dahi ben size adam göndermedikçe asla yerinizden ayrılmayınız emrini verdi. Resul-i Kibriya'nın emri ve talimatı böylesine net ve kesindi. İki ordu karşı karşıya. İki ordu da artık harp nizamına girmiş ve karşılıklı bekliyorlardı. İslam ordusunda Zübeyir bin Avvam zırhlı kuvvetlerin, Hazreti Hamza ise zırhsız askerlerin başında vazifeliydi. Müşrik ordusunun sağ ve sol kumandanı Halid bin Velid, sol kol kumandanı ise Ebu Cehil'in oğlu İkrime idi. Süvari birliklerinin başında Safvan bin Ümeyye, okçuların başında ise Abdullah bin Ebi Rebi'a bulunuyordu. Müşrik ordusu cephesinde gürültü ve şamatanın bini bir paraydı. Gönülleri intikam hırsıyla dolu kadınlar türküler, şarkılar söyleyerek ve defler çalarak müşrikleri coşturmaya çalışıyorlardı. İslam ordusu cephesi ise dualar, tekbirler, aminlerle inliyordu. Allah'tan yardım dileniyor, nusretini ihsan etmesi niyaz ediliyordu. Resul-i Kibriya Efendimiz de hitabesinde onları cihada, Allah yolunda savaşa, bu yolda sabır ve sebata, her şeye rağmen gayretle çalışmaya teşvik ve davet ediyordu.
Gönülleri imanla dolu, gözlerinden cesaret kıvılcımları sıçrayan mücahitler bir an evvel hücum emrini heyecanla bekliyorlardı. Ya vurulup şehit olarak Allah'ın huzuruna çıkmak ya da müşrik topluluğunu yerle bir etmek için adeta yerlerinde duramıyorlardı. Tek tek vuruşma. Taraflar birbirine oldukça yaklaşmışlardı. Bu sırada Kureyş ordusunun sancaktarı Talha bin Ebu Talha ortaya atılarak kendinden emin, mağrurana bir eda ile seslendi. Benimle çarpışmaya er meydanına kim çıkar? Karşısına Esadullah unvanının sahibi Hazreti Ali çıktı ve varlığım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki seni kılıcımla cehenneme göndermedikçe veya kılıcımla cennete girmedikçe seni bırakmayacağım diyerek hasmına şiddetli bir kılıç darbesi indirdi. Başını çenesine kadar yarıp ikiye ayırdı. Talha yere yıkılınca Hazreti Ali geri döndü. Mücahitler neden onun başını gövdesine ayırmadın diye sordular. Hazreti Ali yere düşünce edep yeri bana taraf açıldı. Ondan hemen yüzümü çevirdim. İyi biliyorum ki Allah onu yaşatmayacak, öldürecektir diye cevap verdi. Kureyş sancaktarının yere serilmesine Peygamber Efendimiz ve mücahitler son derece sevindiler ve bu sevinçlerini tekbirler getirerek izhar ettiler. Hazreti Hamza'nın ikinci sancaktarı yere sermesi. Talha yere serilince Kureyş müşriklerinin sancağını kardeşi Osman bin Ebu Talha aldı. Ona karşı da Hazreti Hamza çıktı ve omzundan kılıçla vurulup kolunu kesti. Bu sefer sancağı yine Abdüddar oğullarından Ebu Saad bin Ebu Talha aldı. Resul-i Ekrem Efendimiz Ebu Saad'a karşı da Hazreti Ali'yi çıkardı. Çarpışmadan galip çıkan yine Hazreti Ali oldu. Ebu Saad Esadullah'ın kılıç darbeleri arasında can verdi. Saad öldürülünce Kureyş sancağını hemen Müsafi bin Talha bin Ebu Talha eline aldı. Onu da Asım bin Sabit Hazretleri okla vurup öldürdü. Ondan sonra Kureyş müşriklerinin sancağını Haris bin Ebu Talha aldı. Asım bin Sabit Hazretleri onu da bir okla yere serdi. Haris'ten sonra sancağı Kilab bin Talha aldı. Onu da Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh bir hamlede yere serdi. Bu sefer sancağı Cülas bin Talha aldı. Onu da Talha bin Ubeydullah Hazretleri öldürdü.
Abdüddar oğullarından baba, oğul, kardeş ve amca olan tam 7 kişi Kureyş müşriklerinin sancağı altında iken kahraman mücahitler tarafından böylece yere serildiler. Bundan sonra sancağı yine Abdüddar oğullarından Ertat bin Sürahbil aldı. O da Hazreti Ali'nin amansız darbeleriyle yere yıkıldı. Sonra sancağı Şurah bin Kariz aldı. O da ashab-ı kiramdan biri tarafından öldürüldü. Sancaktarlarının bir bir yere serildiğini gören Kureyş müşriklerini bir dehşet ve korku sardı. Öyle ki sancaklarının yanına bile kimse yanaşmaya cesaret edemiyordu. Sonunda onu Alkame kızı Amre yerden alıp Kureyşlere teslim etti. Abdüddar oğullarından sancağı tutacak kimse bulunmadığından yine onların kölelerinden Suvab sancağı taşıdı. Kuzman vurup onun sağ elini kesti. Suvab sancağı sol eline aldı. Kuzman sol elini de kesti. Bunun üzerine Suvab sancağı kol ve pazularıyla tutmaya çalıştı. Fakat daha fazla dayanamayıp arka üstü yere yıkıldı. Artık iki tarafın da beklemeye tahammülü kalmamıştı. Çarpışma bir anda şimşek hızıyla başladı. Kılıç şakırtısı, ok zıvınlaması, at kişnemesi ve deve böğürmesi ortalığı kapladı. Allah yolunda savaşmaya can atan mücahitler kahramanca dövüşmeye başladılar. Ebu Dücane'nin peygamberimizden kılıcı alması. Resul-i Ekrem'in elinde bir kılıç vardı. Üzerinde korkaklıkta ar, ilerlemekte şeref ve itibar var. İnsan korkaklıkla kaderden kurtulamaz mealindeki beyit yazılıydı. Bu kılıcı benden kim alır diye sordu. Birçok sahabi birden atıldı. Ben, ben ya Resulullah diyerek ellerini uzattılar. Bu sefer Peygamberimiz bunu hakkını vermek üzere kim alır diye sordu. Yine hasretle isteyenler çıktı. Aralarında Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Zübeyir bin Avvam da vardı. Hazreti Resulullah vermek istemedi. Bu sırada korkusuz, gözünü daldan budaktan sakınmayan biri ortaya atıldı. Ebu Dücane'ydi bu. Hazreti Resulullah'a nedir onun hakkı ya Resulallah diye sordu. Resul-i Ekrem hakkı eğilip bükülünceye kadar onu düşmana sallamandır buyurdu. Bunun üzerine Ebu Dücane ya Resulallah ben onu hakkını yerine getirmek üzere alıyorum dedi ve Hazreti Resulullah'tan kılıcı teslim aldı. Ebu Dücane elinde Resul-i Ekrem'in şartla teslim ettiği kılıcı, başında ise kırmızı sarığı olduğu halde müşriklere doğru çalımlı çalımlı yürümeye başladı. Bunun üzerine Fahri Alem Efendimiz ashabına şu ölçüyü ders verdi.
Bu öyle bir yürüyüştür ki Allah onu şu yerin harp halinin dışında hiçbir zaman sevmez. Ebu Dücane şimşek suretinde düşman safları arasına girdi. Kılıcını var kuvvetiyle hakkını vermek için sallamaya başladı. Önüne geleni bir iki darbede yere seriyor, durmadan ilerliyordu. Bir ara dağın eteğinde defterle müşrikleri savaşa teşvik eden kadınların yanına kadar vardığını fark etti. Orada biri müşriklerle hiddetli hiddetli bağırıyor, onları vuruşmaya teşvik ediyordu. Yanına yaklaştı, kılıcını kaldırıp vuracakken hasmından bir çığlık koptu. Bu Ebu Süfyan'ın karısı Hind'in çığlığıydı. Ebu Dücane ona kılıç sallamaktan geri durdu. Kendisini o sırada gören Hazreti Zübeyir bin Avvam sonradan neden o kadına kılıç sallamadığını soracak, Ebu Dücane ise şu cevap verecektir. Resulullah'ın kılıcına hürmetimden o kadının kanına bulaştırmak istemedim. Diğer taraftan Hazreti Hamza elinde iki kılıç, ben Allah'ın arslanıyım diye diye bir öne bir arkaya dönerek kılıcını sallıyor, müşriklerin üzerine cesaretle saldırıyordu. Mücahitlerin hepsi de düşmanla cesurca dövüşüyor ve kıyasıya mücadele veriyorlardı.